İsa ilk ilk sesiyle birlikte Samsun Spor-Oykusuz Spor mücadelesi başlıyor. Caner orta şans alıyor. Caner şimdi geriye doğru oynadı. Bu hamle doğru gönderdi. Şaban bir maçta sonradan öne girdi. O da 7 maçta 11'de başladı. Samsun Spor'un Cumho. Musa Sinan'a top aldı. Kale baktı. Musa Sinan vurdu. Top Serhat'tan döndü. Eki gol. Eki gol. hala Belki Goda kaleye baktı. İki gol vurdu Ahmet Şahin. Musa Sinan hareketlendi. Musa Sinan uzak mesafe. Musa Sinan ve gol. Musa Sinan atıyor. 24. dakika. Samsun Spor 1 sıfırı üstüne yatırıyor. İşte bakın Ahmet Şahin. Top kaydı yaşandı. Topu alan Musa. Yaklaştı ceza sahasına. Uzak mesafeden çok şık bir vuruş. Muhammed Reis kayıp. Topu kaybetti Erdem aldı Hemen Musa Sinan'a Musa Sinan Ceza sahasına yaklaşıyor Musa Sinan Kaleye doğru baktı Musa vuruyor Son anda uzandı Ahmet Şahin de topu kontrol etti Ekigo'dan Umar'a Umar tekrar Ekigo'ya Ekigo, ekigo. sürekli Ekigo topu aldı İkinci gol şansı Ekigo Ahmet Şahin'i geçiriyor Bakalım nasıl kullanacak Muhammed bir serbestle yaşıyor Şimdi işaret geliyor Muhammed yaklaştı Muhammed kaleye doğru gönderiyor Son anda sona Şimdi ceza sahasını kontrol etti. Dünün iş alıyor. Muhammed Reis geldi. Muhammed Reis kaleye doğru gönderdi sona. Çift yumruk. Top bir kez daha Muhammed Reis'e geliyor. Muhammed kontrol etti. Umar yanında. Muhammed ortaladı. Adnan bırakmadı top dışarıda. da. Ali Üstük'te, bu sezon bir gol attı. Bu arada Samsun Spor ucunu. Arif topla buluştu. Arif ceza sahasına rakibinden sınırdı. Çift yumruk. Arif vurdu. vermek istedi. Araya giren Adnan oldu. İleride yine iki gol var. İki gol doğru bir pas. İki gol. Serhat sığılamadı. Bu arada Serhat yerde iki gol önünden biraz ilerledi. gelirdi. Herkesin <laughs> <laughs> skorun ve topu alanı var oldu. Kontratak şansı. İleride iki gol var. Umar taşıyor topu. İki kişiye geliyorsa. Ball, Musa geldi. Şimdi iki gol. İki gol. gol. Son çizgiye. İki gol içeriye. Umar gol pozisyonu. Musa Sinan çizgiden çıkarıyor İki gol. gol. Yüzünü kaleye döndü. İki gol. Başarılı hareket. Şimdi pazarlık. burada. Lelevele ceza sahasında. Lelevele şu çansı aradı. Burak bıraktı. Burak vuruyor. Soner ikinci hamle kontrol etti. <laughs> Mustafa top istiyordu Ali'ye. Ali, Ali yüzünü kaleye dönme çabasında. Ben bekliyor balık hazır spor. Taha Yalçın kenarda hazırlanıyor oyuna girmek için. Serkan'ın pası. Gol pozisyonu. Üçüncü gol şansı. açıklar fazlalaştı. Daha riskli oynamaya başladı doğal olarak. Ve üçüncü golü de gördük karesinde. Ve karşılaşma sona eriyor. Samsun Spor, Balıkesir Spor'u 3-0 mağlup etmeye başarıyor.